Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Shiba Inu, Shibarium Köprüsü 3 milyon dolarlık istismarla vuruldu. Shiba Inu Layer 2 ağını Ethereum'a bağlayan önemli bir kanal olan Shibarium Köprüsü, yakın zamanda büyük bir güvenlik ihlaliyle karşı karşıya kaldı. Bir anlık kredi saldırısında bir saldırgan, çoğunluğu ETH ve SHIB olmak üzere yaklaşık 3 milyon dolar değerinde varlıkları ele geçirdi. Kripto para ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki kripto para haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, kripto haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. Bunun sonucunda, Shiba Inu geliştiricileri ağı korumak için acil önlemler aldı. PeckShield alarmı çalıyor. Olay, özellikle blockchain güvenlik firması PeckShield'ın şüpheli bir faaliyeti tespit etmesiyle ortaya çıktı. Şirket, X'te Shibarium Köprü Sözleşmesi'nin tehlikeye girdiğini duyurdu ve Shiba Inu'nun baş geliştiricisi Shytoshi Kusama'yı etiketleyerek, sıra dışı bone token transferini incelemesi için uyardı. Birkaç saat içinde bir diğer baş geliştirici Kaldharia açığı doğruladı. Ayrıca topluluğa ekibin detaylı bir soruşturma başlattığını da garanti etti. Shiba Inu istismarcısı doğrulayıcı kontrolü ele geçirdi. İlk bulgular dikkatlice planlanmış bir saldırıyı ortaya çıkardı. Saldırıyı gerçekleştiren kişi, ağın yereldeki olan Shibaswap'tan Shibarium'un gaz tokeni olan 4,6 milyon bonluk anlık kredi aldı. Bu, ağı güvence altına alan 12 doğrulayıcı imzalama anahtarından 10'unu ele geçirmelerine olanak sağladı. Anahtarların 3'te 2'sinden fazlasını kontrol etmek, saldırıyı gerçekleştiren kişiye köprü üzerinde fiili yetki verdi. Bu kontrolle donanmış saldırgan, Shibarium Köprü Sözleşmesi'nden 224,57 ETH ve 92,6 milyar SHIB çekti. Mevcut piyasa fiyatlarıyla çalınan bu varlıkların değeri yaklaşık 2,4 milyon dolar ve saldırgan bunları daha sonra kendi cüzdanına aktardı. Geliştiriciler staking fonksiyonlarını donduruyor. Hasarı sınırlamak için Shiba Inu ekosistemi geliştiricileri hızlı davrandı. Ağdaki stake etme ve stake etmeme işlevlerini durdurarak, ödünç alınan bone tokenlarını fiilen kilitlediler. Bu hamle, istismarcının doğrulayıcı çoğunluğunu kullanmasını ve ağ yetkisinin daha fazla kötüye kullanılmasını engelledi. Saldırı, Shibarium üzerinde çalışan bir proje olan K9 Finance'ı de etkiledi. Saldırıyı gerçekleştiren kişi, yaklaşık 700 bin dolar değerinde büyük miktarda K9 tokeni elinde tuttu.
Bu arada K9 Finance DAO cüzdanı kara listeye aldı ve bu tokenler satılamaz hale geldi. Araştırmacılar ayrıca, Leash ve Treat dahil olmak üzere ekosistemle bağlantılı diğer tokenlerin de potansiyel risk altında olduğunu tespit ettiler. Ancak bu yazının yazıldığı sırada sömürücü bu varlıkları ne transfer etti ne de tasfiye etti ve bunlara dokunulmadı. Shiba Inu geliştiricisi bunu karmaşık bir saldırı olarak adlandırıyor. Caldhairya açığı karmaşık olarak nitelendirdi ve bilgisayar korsanlarının muhtemelen aylardır üzerinde çalıştığını öne sürdü. X hakkındaki açıklamasında, Shiba Inu ekibinin kolluk kuvvetlerine bilgi verdiğini doğruladı. Aynı zamanda saldırganın çalınan fonları iade etmeye karar vermesi halinde geliştiricilerin ödül teklif etmeye açık olduğunu da belirtti. Soruşturmayı güçlendirmek ve güvenliği güçlendirmek için Shiba Inu ekibi, PeckShield, Seal 911 ve Hecens dahil olmak üzere birden fazla güvenlik ortağıyla çalıştı. Bu ortakların görevi, açığı analiz etmek ve gelecekte benzer olayların önlenmesi için önlemler önermektir. Piyasa dalgalanmayla tepki veriyor. Bu saldırı, Shibarium ile ilgili tokenlarda keskin dalgalanmalara neden oldu. İhlalle doğrudan bağlantılı olan yönetim tokeni BONE, sadece bir saat içinde %122'den fazla arttı. Yatırımcıların habere tepki göstermesiyle fiyatı MEXC Global'de 0,166 dolardan 0,37 dolara fırladı. Ancak bu sert yükseliş uzun sürmedi ve BONE, kar satışları ve risk endişelerinin artmasıyla hızla yaklaşık 0,19 dolara geriledi. Bu arada ekosistemin demirbaşı olan popüler meme tokeni SHIB, son 24 saatte %5'ten fazla düşüşle yaklaşık 0,40319 dolara geriledi. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.